Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugünkü dersimiz ikinci ünitenin yedinci dersi. Ed-dersu sabaten. Yedinci dersimiz. Bu derste ne öğreneceğiz? Fiil, e, uzaydaki cansımızda fiil, fail, meful. Bunlarla ilgili alakalı bir cümlemiz var. Bu cümleyi öğreneceğiz. Ondan sonra da bu cümleyi hatırlatan konuyu öğreneceğiz. Geçelim cümlemize. Ne diyor cümlemiz? <clears throat> Tuqimu ed-devletu buyuten fahireten lil muvazzafine. Cümlemiz bu. Bu cümle bize bir şey hatırlatıyor ve o hatırlattığı şeyi burada öğreneceğiz. Şimdi piyesimize geçelim. Birinci kelimemiz neymiş? Tuqimu. Tuqimu. <clears throat> Piyesimiz karşımızda oynuyor. Ee, iki tane takım var. Bir tane e, burada ne var? Bir garson var, yemek pişiriyor. Bir de bir takım var. Garson şimdi şey, aşçı var, yemek pişiriyor. Kıydım paralarıma diyor. Yapıyorum köfteyi. Takım tekim olalı. Yemedi bu böreği. Adam paraya kıymış, köfte yaptırmış. Köfte yapıyor. Takım da böyle bir şey yemedi. Çok güzelmiş demek ki. Bu da tekim. Birinci kelimemiz ne dedik? Tekim. Tekim ne demek? Anlamı neymiş? Yapmak. Tekim. Tukimu. Tekim. Yapıyor. Yapmak. Tekim. Şu anda bir anlamı çıkaramıyoruz ama çıkaracağız. Tekim yapmakmış. Şimdi takım da buna cevap veriyor bizim aş, aşçıya. Ay çıktı, güneş battı. Kalmadı mecalımız. Yani açlıktan öldük ya. Nerede bu yemek? Devletimiz büyüktür. Fedadır bu canımız. Hadi devletimiz de iyidir, büyüktür ama canımız da fedadır ama yemekten de aç kaldık yani. Neredesiniz? Hani yemeğiniz nerede? Nasıl bir organizasyon? İkinci cümlemiz neymiş? Neyle başlıyormuş? Devletimizle başlıyormuş. İkinci perde, ikinci perdemiz. Şimdi bakalım. Birinci kelimemiz tekim, yapmak. Hemen ay çıktı dediğine göre ne oldu? Perde indi. Perdemiz indi. İkinci kelimemiz neyle başlayacak? Devletimizle başlayacak. Şimdi geçiyoruz. Birinci perdemiz kapandı. İkinci perdemize geçiyoruz. Şimdi aşçıya laf soktu ya, devletimiz büyüktür, nedir, canımız fenadır, fedadır deyince aşçı da tabii cevap veriyor takıma. Hep devlet devlet deruk, lakin ceplerde büyük. Yani devlet devlet diyoruz ama cebimizde dolmuyor demek istiyor. Doymuyor gözleriniz, aldığınız hep koruk. Devlet size ne verse, ne yapsak ne etsek geri alamıyoruz. Hep daha fazlasını istiyorsunuz. Yani biraz daha e, gerçeklerden bahsediyor. Bizim bu milli takımlarda bakıyorsunuz işte adam veriyorlar, veriyorlar, veriyorlar. Adamlar doymuyor, hep daha çoğunu istiyorlar. İstemeyen de var tabii ama genelde öyle yani. Devlet devlet yani. Bu da ne diyor? Geçelim cümlemize. Tekimu e devletu. Tekimu ne dedik? Tekim yapmak dedik. Yapıyor. Kim yapıyormuş? Devlet. Devlet, devlet. Devlet yapıyor. Tekimu devletu. Devlet yapıyor.
Tamam. Devlet yapıyormuş. Bu sefer <clears throat> dedi ya işte devlet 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 ceplerde büyük yedi aldınız hep kuru doymuyorsunuz. Takım da cevap veriyor. Tabureler. Burada tabure dediğine göre perde kapanıyor. İkinci perdemiz açılıyor. Devletten sonraki perdemiz tabure geldi. Tabure dedi. Tabureler, koltuklar, sizin olsun binalar. Demek ki burada renkli olan ne? Bina. Demek ki üçüncü cümlemiz neyle, kelimemiz neyle başlayacak? Binalarla başlayacak. Tabureler, koltuklar, sizin olsun binalar. Biz büyüğüz, en büyük, kına yakın analar. Yani demek istiyor ki bina, bina, yer, kat, at sizin olsun. Biz en büyüğüz. En büyük biziz. Onu demek istiyor yani takım başarı kazanmış demek ki. En büyük biziz diyoruz. Bakalım şimdi cümlemizi tekrar okuyalım. Tekimu eddevletu. Ondan sonra perde kapanıyor. Geliyoruz üçüncü cümlemize. Üçüncü kelimemize geçiyoruz. Tabureler dedi ya. Perde kapandı. Üçüncü kelimeye geçtik. Üçüncü kelimede kim konuşacak? Aşçı konuşacak. Aşçı şimdi konuşuyor. Bu en büyük biziz kına yakan ana deyince aşçı da cevap verecek tabii. Büyütendim, büyüttüm, vatana bina ettim. He, demek ki neymiş buradaki cümlemiz? Geliştikçe sübyanlar aşkla iftihar ettim diyor. Sizi ben büyüttüm diyor. Vatana, millete hayırlı evlat ettim diyor. Aşçılar yedirdim, içirdim, doyurdum. Sizinle de iftihar ettim diyor. Büyüten. Büyüten Arapça ne manası neymiş? Bina. Geçelim buraya. Büyüten binaymış. Şimdi bakalım. Tekimu eddevletu buyuten. Tekimu yaptı. Kim yaptı? Eddevletu. Devlet yaptı. Ne yapmış devlet? Buyuten. Binalar yapmış. Tekimu eddevletu binalar. Buyuten. Devlet binalar yapmış. Büyütendim, büyüttüm, vatana bina ettim. Geliştikçe sübyanlar aşkla iftihar ettim. Büyüten bina demekmiş. Binalar. Devlet binalar yapmış. Öyle diyor şimdi aşçı diyor, ben size iftihar ettim, sizi büyüttüm, öyle oldu, böyle yaptım diyor, sizinle de iftihar ettim diyor ama sistemde ediyor tabii. Şimdi takım konuşuyor. Taş dur durdukça duran, lüks arar masa alan. Şimdi taş dur durdukça duran diyor, lüks arar masa alan. Masa kelimesini duyduğumuz zaman ne oldu? Perde indi. Demek ki burada renkli kelimemiz ne? Lüks. Demek ki bir sonraki cümle neyle başlayacak? Lüksle başlayacakmış. Taş durdukça duran, lüks arar masa alan. Biz hep böyle yetiştik. Var mı geride kalan? Yani ee, hep biz böyle gördük yani. Adam bir şey bir şey olsa bir şey daha ister. Bir şey olan bir şey daha ister. Kimse kanaat yapmaz. Şimdi geçelim bir sonraki cümlemize. Şimdi masa. Masamız burada. Bunu çizelim. Bir sonraki cümlemiz neyle başlıyormuş?
Lüksle başlıyormuş. Bakalım. Geçtik şimdi. Bu sefer şey cevap veriyor bizim aşçımız. Fakirlik altın oldu. Kimse dönüp bakmadı. Yani fakirlik, fukaralık altından oldu ama kimse bakmadı yani. Hiç fakirliği kimse istemedi. Lüksün tenekesine fizandan yağ rağbet aktı. Yeter ki lüks olsun. Herkes gelir. Lüks bir şey. Değeri olmasa bile lüks durduğu zaman herkes ona gelir. Fakirlik altın oldu. Kimse dönüp bakmadı. Lüksün tenekesine fizandan rağbet aktı. Demek ki neymiş? Fakirlik lüksmüş arkadaşlar. Buradaki e, bizdekinden zıt anlamlı Araplar. Herhalde bunu biz bilerek yaptık böyle. E şimdi fakire bir sadaka diye lüks şey Arap gelip dilenmez yani. Fakirlik orada lüks anlamına geliyor Arapçada. Kimse fakire bir sadaka, sadaka dilenme isteyemeyeceğine göre, demeyeceğine göre ne olacak? E, zengine bir sadaka da kimse istemez. Demek ki ne oldu? Adam e, dilenemeyecek yani. Bizim Türkler de para vermeyecek bunu. Böyle bilinçli mi yaptılar, bilinçsiz mi yaptılar neyse zıt anlamda fakirlik lüks demek. Şimdi kelimemizin anlamına bakalım. Tekimu ed devletu devlet yapıyor. Buyuten binalar fakireten lüks binalar yapıyormuş. Bakın, fakir lüks. Lüks binalar yapıyor. Siz de gidip de araba demeyin ya öğrenciyiz işte fakire bir sadaka demeyin yani adam size güler. Fakir lüks demek orada. Zenginlik alametiymiş fakir. Tekimu devletu buyuten fakireten. Bu ke bu şey böyle. Zıt Türkçe ile zıt anlamlı. Fakir lüks. Zıt anlamlıymış. Şimdi e, fakirlik altın oldu diyor. Kimse dönüp bakmadı. Lüksün tenekesine fizandan rağbet aktı. Dedi adam. Devam ediyor bu sefer. Ötekilere şey vermedi. Takıma konuşma hakkı vermedi. Kendi devam ediyor. Görevim el, üst, el üstünde diyor. Görevliyim kum üstünde. Yani görevimi el üstünde tutarım ben. Her şeyden öncedir görevim. Burada el dediğimize göre dördüncü perde. Beşinci perdemiz geldi. Demek ki yeni bir sahnemiz olacak. Görevim el üstünde, görevliyim kum üstünde. Yani kumun üzerine kalsam hiçbir şeyim olmasa bile görevimi üstün tutarım diyor. Kalsam da taşın üzerine yani devlet yıkılsa, yok olsa kalsam da taşın üstünde başım var başım üstüne. Birilerini sayarım, üstümü sayarım, üstümü severim, üstümü dinlerim demek istiyor. Yani adamlar yine laf sokuyor takıma diyor. Siz ben diyor böyleyim diyor bu yaşa geldim. Hiçbir şey olmasa bile bendekileri de büyüklerimden onları sayar, severim, onların düşüncelerine dikkat ederim diyor. Sizde böyle bir şey yok. Şimdi buraya, buraya bakalım neymiş beşinci cümlemiz el üstüne diyor. Görevli demek. Yani el görevli. Son cümlemiz ne? Kelimemiz neyle başlayacak? Görevliyle başlayacakmış. Perdemiz indi. Görevliyim el üstüne dediğine göre perdemiz indi. Beşinci cümleye geçtik. Beşinci kelimeye geçtik. Beşinci kelimeye bakalım ne diyormuş.
Beşinci kelimede işler ters döndü. Bu sefer e, bizim takım oyuncuları bu sefer e, işi ele aldı. Bunlar cevap veriyor. Bu meczup, iyi meczup, güzel yerde görevli. Görevli. Renkli yazmış. Anam ne, neymiş görevli? Muvazzaflık böyledir. Doğuştan kul ödevli. Yani muvazzaf görevli demekmiş. Kul da doğuştan ödevli. Doğ, doğuştan görevli. Bu görevle doğuyormuş kişi yani. Adamın e, doğuştan görevi buymuş. Bu meczup, iyi meczup, güzel yerde görevli. Muvazzaflık böyledir. Doğuştan kul ödevli. Doğuştan görevini adam ihmal etmemiş. Muvazzaf görevli. Şimdi geçelim kelimemize. Cümlemize geçelim. Ne diyor? Tekimu. Tekimu yapıyor. E, devleti yapan kim? Devlet. Devlet yapıyor. Ne yapıyormuş? Buyuten, binalar yapıyormuş. Nasıl binalar? Fahireten, lüks binalar. Zıt anlamlı. Lil muvazzafine, görevliler için. Buradaki li e, harfi cerdir arkadaşlar. Li için, görevliler için. Muvazzafine. Devlet e, görevliler için lüks binalar yapıyormuş. Yani fahireten yani kürük, kürük, dökük, e, fakir, kötü binalar demeyin burada. Lükstür bu fahireten. Buradaki son kelimemizde de cümlemizde de ne oluyor? Bunu açıklıyor. Son kelimemizde ilk şeyi, ilk cümlesi, son e, paragrafın ilk cümlesine devlet görevlisine lüks binalar yapıyor anlamında. Görevlinin fağırı lüksü görmüş tapıyor. Fağır lüks arkadaşlar. Fağır lüks. Görevlinin fakiri lüksü görmüş tapıyor. Bu da zıt anlamlı. Görevli dedik, muvazzaf dedik. Şimdi e, özetleyecek olursak cümlemizi mef'ul, fiil, fail, mef'ul uzaydaki cevapsımız bununla ilgili bize bilgi veriyor. Bu bir fiil, fiil cümlesi demek ki. Bir tane e, aşçımız var. Aşçı ne yapıyormuş? Tekime yemek yapıyormuş. Ondan sonra tekim de e, bundan muzdarip aç kalmış. Devleti suçluyor bu, bu iş için, yemek için. Devlet diyor bize diyor bir şeyler yapmıyor, vermiyor, etmiyor. Biz diyor analar kına yaksın, dünyanın en büyüğüyüz ama aç kaldık, yemek yapmıyoruz. O da diyor ki bunlara büyüttüm, bina ettim, geliştirdim, ben geliştirdim. Bunları iftihar ediyor. Ondan sonra daha sonra da ne yapıyor? Takımda ne yapıyor? Takımda işte bunlara bina ettim diyor, büyüttüm, ettim, büyüttüm. O diyor bunlar diyor fakirliği benimsemediler. Hep lüksün peşindeler. Doymuyorlar, devletten her şeyi istiyorlar. Ondan bahsediyor. Ondan sonra da diyor ki şeylerde, işçilere diyor ki şey, takımda diyor ki bu diyor görevli ama diyor bu muvazzaf görevini benimsemiş bir adam diyor. Buna ne yapsak olmaz diyor adam. Yani kumun üzerinde kalsa da diyor görevini ihmal etmiyor. Adamı takdir ediyorlar yani bu meczup iyi meczup diye adamı takdir ediliyor ama görevinde, görevinde, muvazzaflığında, görevinde çok iyi. Tekimu devletu buyuten faireten li muvazzafine. Tekimu ikame ediyor, yapıyor. Devlet yap ki yapan kim? Devlet yapıyor. Buyuten ne yapıyor? Binalar yapıyormuş. Nasıl binalar? Faireten lüks binalar kim için yapıyormuş? Li için. Kim için yapıyor? Li muvazzafine, görevlisi için lüks binalar yapıyormuş. Şimdi bir dakika bunu Hafızaya alalım, bir düşünelim olayı. Ondan sonra tekrar dersime devam edelim. Evet. Cümlemiz neydi? Tekim ve devletu buyuten fahireten lil muvazzafine. Devlet ne yapıyormuş? Yapıyormuş. Binalar yapıyormuş. Neye? Fahireten. Lüks binalar. Kim için? Görevliler için. Şimdi bu dersin konusuna geçelim. Konumuz neymiş? MEFULUN BİH. Kocaman yazmışız. MEFULUN BİH nedir? Bir fiil cümlesinde arkadaşlar. Buradaki önemli olan fiil cümlesi. Yani bir fiil cümlesinde failin gerçekleştirdiği eylemden etkilenen öğedir. Fiil cümlesi olacak. Fail bir şey yapacak. Ondan etkilenen öğe ne diyormuşuz biz? MEFULUN BİH diyoruz. Burada MEFULUN BİH gayri sarih de vardır bundan sonra ama bunlar bu şeyde pek geçmiyorlar. Sadece MEFULUN BİH olarak söyleyin yeter. MEFULUN BİH arkadaşlar mansuptur. Bu da renkli şeyimiz, kuralımız. Yine de e, bu kural da böyle. Şimdi MEFULUN bihin kurallarına geçelim. Bir. MEFULUN BİH ma mansuptur. Tekil, kırık çoğul isimlerine mansupluk alameti fethadır. Tekil, kırık çoğul. Yani başka şekilde gelirse fail değişebilir. Ama mansupluk alameti tekil ve kırık çoğul isimlerin mansupluk alameti fethaymış. Bakalım. Önce ne olacak? Fiil cümlesi olacak. Mef'ul bih. Aynen, hemen kapatıyoruz. Fetha açtı. Neymiş bu fiil? Demek ki buradan sonra ne gelebilir? Fail gelir. Genellikle ondan sonra da MEFULUN BİH gelir. Fetha açtı. Kim açtı? Ettullabu. Öğrenciler açtı. Ettalibu. Öğrenci açmış. Öğrenci dedi. Fetha ettalibu açmış. El-bab neyi açmış? Kapıyı açmış. E, Fetha açtı. Ettalibu e, el-bab. Öğrenci kapıyı açtı. Ne geldi? El-babu. E, vabe olacak. Babı değil de babe. Buraya yanlış olmuş. Açan kim? Öğrenci. Neyi açtı? El-babe kapıyı açtı. Fiil, fail, mef'ul.
Öğrenci kapıyı açtı. Onun için burada ne var? Ne geldi? Ee, tekil olduğu için e, fetha geçti. Fetha ile geldi. Başka bir harfle de gelebilirdi veya harfle veya başka bir şeyle gelebilir bilir demek ki buradaki e, mansupluk alameti neymiş? Fethaymış. Şu failden dolayı. Geçelim iki. Bir fiil cümlesinde mef'ul genellikle üçüncü sırada ve failden sonra gelir. Bakın genelde. Ne diyor? Genelde diyor. Genellikle yani başka istisnalar da vardır. Bakalım bir fiil cümlesi. Önce bakacağız fiil cümlesi mi? Şerebe yeşrebu. Yeşrebu neymiş? İçiyormuş. Demek ki bu ne? Fiil. Bu fiil cümlesi. Demek ki buna ne olur? Mef'ul olabilir. Ettiflu. İçen kim? Çocuk içen. Demek ki bu ne? Fail. Fiil, fail. Ondan sonra ne gelir genellikle? Mef'ulun bih. El asir. Asir meyve suyu. Çocuk meyve suyunu içiyor. Asire dedik. Ee, bu tekil geldiği için ettiflu fiil, fail. Tekil geldiği için bu neydi? Asre meyve suyu. Meyve sularını demiyor de meyve suyunu içiyor. Bu tekil geldiği için ne oldu? Şey geldi. E, asri meyve suyun tekildir. Fetha geldi. Başka şekilde de gelebilir. Geçelim. Üçüncü şartımız neymiş? Kuralımız. Şayet mef'ulun bir zamir failde açık bir isim ise mef'ulun bir zamir olacakmış. Şuna bir virgül koyalım. Failde açık bir isim ise zarur olarak mef'ulun bir failden önce gelir. Ha. Yani burada mef'ulun bir ne oluyor? E, zamir olabiliyormuş ve failden failde açık bir isimse mef'ulun bir zamirden önce gelir. Bu kelimenin akışına, cümlenin akışına göre öne geçebilirmiş. Bakalım ne diyor? Darebe vurdu. Darebe vurdu. Kim vurdu? Demiyor bak. Darebe vurdu. Vuran kim? Darebe. Bu fiil. Darebe ni ben vurdum demiyor, demiyor burada. Darebe ni bana vurdu. Kime vurdu? Bana vurdu. Buradaki e, mef'ulun bir bu arkadaşlar. Darebe vurdum demiyor. Eğer dareptu deseydi dareptu ben vurdum olurdu. Bu da fail olurdu. Ama burada darebe ni bana vurdu olduğu için burada bu ne oldu? Mef'ulun bihi oldu. Vuran kim? Sadiki arkadaşım. Arkadaşım bana vurdu. Sadiki arkadaş demek. Dareptu sadiki olsaydı ben arkadaşıma vurdum. O cümlede bir sorun olmazdı ama burada e, dedik ki ne oldu? E, mef'ulun bir zamirmiş ve fail de açık bir isimmiş. Arkadaşı ona vurduğuna göre bu zarir olarak ona geçti. Darebeni sadiki. Ne oldu? Zarir olarak mef'ulun bir ikinci sıraya yerleşmiş oldu. Darebe fiil, sadiki fail. Buradaki ye bana dediği için ne oldu? Mef'ulun bih zamir.
Başka bir tane daha bakalım. Ekele yedi. Ekele kim yedi? Ekele, ekelehu o mu yedi? Hayır. Ekele kıttu. Kedi yedi. Bak burada ne varmış? Fail burada. Şey de var burada zaten. Ee, o koymuş. Buradaki hu da burada zamir e, mebni olduğu için burada hu gelmiş. Onu yedi. Ekele hu yedi. O yedi değil de ekele hu onu yedi. Kim yedi? Kedi. Kedi onu yedi oldu. Buradaki şey de bu. Fiil, fail, açık bir fail var burada. Burada neymiş? Mef'ulun bir de zamirmiş. Ekelehu o kittu kedi yedi. Burada diyemeyiz. Niye? Buradaki şey ne? Ee, şey alameti burada kittu kedi açık. Açık bir isim. Ve zamir buna bitişik. Başka bir tane daha koymuş buraya. Ha, burada normal bir cümle vermiş. Bakalım burada hemen ne oldu? Şerebe. Şerebe ne? İçti. Şerebe et kittu. Bakın şerebe et kittu. Ki içen kim? Kedi. Kedi içti. Fiil fail. Ondan sonra gelecek. E, mef'ulün bir gelecek. El alib. Alib süt. Süt. Şerebe el kittu alib. Burada ne, ne var burada? Feta. Niye? E, mef'ulün alameti. Mef'ulün bin alameti neymiş? Fetaymış. Şimdi bakalım cümlemize. Cümlemizde ne diyor? Cümlemizde fet, e, şey arayacağız. E, mef'ulün bihi arayacağız. Fiil, fail, mef'ul diyor ya. Mef'ulün bihi arayacağız. Geçtik cümlemize. Feteha. Feteha aç, e, pardon feteha değil. Tukimu. Tukimu yaptı. Yani kame, ikame, ikame etti. Tukimu yaptı. Yapan kim? Ed devletu. Bu ne? Yapmak bu fiil. Fiilimiz tukimu. Yapan kim? Ed devletu. Kim yapmış? Devlet. Bu neymiş? Bu da failmiş. Tukimu devletu ne yapmış? Buyuten, binalar yapmış. Bu da mef'ulun bih. Mef'ulun bih. Bu nasıl binalar? Lüks binalar. Faileten. Bu da bunun nesiymiş? Sıfatıymış demek ki. Bu da aynısından geliyor. Faileten sıfat. Bu da bunun sıfatıymış. Ee, o, bu da sıfat olduğuna aynı hareketleri alıyor. Buyuten mef'ul. Bu da bunun sıfatı. Buyuten faileten. Burada bellilik yok. Burada bellilik yok. Burada tenvin almış. Burada da tenvin almış. Aynı dört dörtlük diyoruz. Her, her şeyle birbirine benziyor. Neymiş? Tukimu devletu buyuten faileten. Devlet yaptı. Nasıl binalar? Lüks binalar. Burada sıfatlanmaması var burada. Bu da mef'ulun bih. Şu mef'ulun bih. Bu da bunun sıfatı. Ne için? Li muvazzafine buna tabi değil. Li muvazzafine. Bu da e, mef'ulun bih gayri sarih diyoruz ama o karıştırmayın. O, e, o farklı bir konu. Li muvazzafine. Ne için? İşte görevliler için. Burada demek ki mef'ulumuz normal, düzenli bir yerindeymiş. Ve e, Üçüncü sırada geliyor. Ve şey almış. E, burada sıfatı da varmış. Mef'ulda sıfatı varmış. Şey konumuz da bu. Fiil, fail, mef'ul. Neymiş burada dikkat edeceğimiz şey? Genellikle failden sonra geliyor ve genellikle tenvin, tenvin alıyor. Büyüten fiile, fiile tabi fiilin yaptığı şeyle etkileniyor. Veya fiilin yaptığı şeyi olumlu veya olumsuz etkileniyor veya fiilden etkileniyor. Failden etkileniyor pardon. Bu konumuz bu. Yani ne? Fail. Şey pardon. Mef'ul. Geçiyoruz bunu da. Burada şimdi geldik üçüncü konumu. Dersin üçüncü birimine geçiyoruz. Üçüncü birimimizde neydi? Bu cümleyi oluşturan kelimelerle yeni kelimeler oluşturmak. Cümleyi oluşturan kelimelere bakalım. Tukimu neydi? İkamet ediyor. İkamet ederken ne? Bunu diğer bir cümleye atıf yapacak olursak buradaki devlet nedir? Müennestir. Açıklayacak olursak buradaki müennes alametini bir önceki cümlede baktığınız zaman T. Demiş fail fiile müennesse o da müennes alameti göstermek zorundadır diye. Ama bu konumuzun şeyi değil. Konumuz değil. Geçelim. Tukimu ikamet ediyor. Tukimu yapıyor. Burada da ne var? E, toplanmış bir dünya el var. Hepsi ne yapıyormuş? Yemek yapıyorlarmış. Hatta buradakiler ne yapıyor? Bir çeşit yemek yapıyorlar. Tukimu yemek. Yemek. Biz de dedik e, yapmaktan yemek çıkardı. Yemek neymiş? Taam. Taam yemekmiş. Taamu. Taamu deriz ama taamuymuş. Veya akıl. Akıl yemek. Ya yemek yemek buradaki e, yemeğin kendinden bahseder. Yemek yemekten bahsetmiyor. Yemeğin kendinden bahseder. Tamam ve akıl. Yemek. Ya şöyle diyebilirim. Ben bunu ne yapıyorum? Okuyumu yapıyorum ben. Tamam. Ben yemek yapıyorum. Veya ak, akıltu yapıyorum. Yemek tamam. Veya e, hel hel tukimu tamam. Sen yemek mi yapıyorsun? De diyebiliriz. Veyahut da hel hel yukimu akıl. Sen yemek mi yapıyorsun? Onu da öyle de söyleyebiliriz. Yemek yapmak. Geçiyoruz. İkinci kelimemiz neydi? E, devlet. Devlet bildiğimiz devlet. Buradaki bir bayrağımız var. yirmi on dokuz Mayıs'tan bahsediyor. on dokuz Mayıs yani bağımsızlık günü. Gençlik ve spor bayramından bahsediyor. Burada bayram, devlet ve bağımsızlık. Bağımsızlık, bağımsızlık ne? Bizde de geçiyor. Hürriyet, hürriyet çok kullanırız bizde. Veya istiklal. Bunlar da bağımsızlık demek. Hürriyetu muhimun lil, lil devletu. Devlet için hürriyet önemlidir. Veyahut da e, istiklal, istiklali muhimun lil devletu. Devlet için istiklal önemlidir. Lil devleti. Li koyduk oraya. Lil devleti.
Devlet için hürriyet, istiklal e, önemlidir, mühimdir, önemli bir konudur. Geçiyoruz diğer bir kelimemize. Buyuten dedik binalar, bu mef'ulumuzdu. Buyuten faileten e, nasıl lüks binalar ama biz sadece buyuten kullanıyoruz. Bu buyuten burada da bir tane binamız var. Eski bina e, dönemin lüks binasıymış. Mağaradan yapmışlar bunu. Bir de merdivenleri var. Harabe, yıkık. Yıkık, harabe nedir? Harabe, harabe biz bunu kullanıyoruz. Veya enkaz, enkazda kullanırız. Harabeyi de kullanırız yani. Bu harabe demek. Harabe yıkık. Hâzihi buyutu harabe. Bu bina e, harabe yıkık. Hâzihi buyu, buyutu enkaz. Bu bina enkaz. Yani yıkık, dağılmış. O da bu şekilde. Bu şekilde e, cümleler kurabiliriz. Geçiyoruz e, diğer bir kelimemize. Diğer kelimemiz neydi? E, fahireten. Fahireten dedi ki lüks demek. Yani fakir, fakir lüks bizdeki zıt anlamlı. Yani Araplar dilenmesin diye böyle bir şey getirmiş bizim Türkler herhalde. Burada da var bir tane lüks içinde bakın görüyorsunuz lüks içinde bir tane bayan var. Ama yokluk. Yani e, kelimemizde yokluk. Yokluk neymiş? İhtiyaç. İhtiyaç yokluk demek. Yani bir şeye ihtiyaç duymak yokluk manasındaymış. Veya hacet. Hacet bir ihtiyaçtır. O da yokluk manasına geliyor. Reculu fahiretu lüks adam bir ihtiyacı mal. Lüks yani zengin adam mala ihtiyaç duyuyor. Veyahut da li haceti mal. O da aynı şekilde mala ihtiyaç, li haceti mal, mala ihtiyaç duyuyor. Paraya ihtiyaç duyuyor. Bu şekilde diyebiliriz. Buradaki li yok yani. Li'yi kullanmamamız gerekiyor. Geçelim diğer kelimemize. Beşinci kelimemiz de neymiş? <clears throat> Muazzafine. Muazzaf, muazzaf görevli. Muazzaf görevli. Burada ne yapıyormuş bu? Burada bir tane görevlimiz var. Burada parktaki insanlar da kovuyor, kovalıyor bunları. Bekçilik yapıyor burada yani. Muazzaf görevli. Haris de bir bek görevlinin bir çeşidi yani. Haris, bekçi, bekçi, haris veya hafız. Hafız da, hafızaya biz bunu çok kullanırız hafız kelimesini. Hafıza yapmaz. Yani bilgiye bekçilik etmek. Bilginin bekçisi. Haris veya hafız. Ne hafız? Ceyid amel. Hafızlık güzel bir iş. Har, harise sakata fi avz. Bekçi düştü, yere düştü. Yani böyle bu şekilde de diyebiliriz. Şimdi konumuz, dersimiz bu kadar. Şimdi bunu siz her zaman söylüyorum. Bunu üzerinize tabii taşıyorsunuz dersin sonra yirmi dört saat ve bu kelimelerle bu kelime arasında bağlantı kuruyorsunuz.
Yeni cümleler kuruyorsunuz. Yeni cümleler kurdukça bu konuyu ezberlemiş, hafızaya almış oluyorsunuz. Yani hafızanıza almış oluyorsunuz. Hem de konuşma pratiğiniz gelişmiş oluyor. Bu şekilde Arapçayı konuşuyor. Öncelik bizim önceliğimiz dil bilgisi, önceliğimiz konuşmak. Ondan sonra konuşmamız e, düzeldikçe, Arapça konuşabildikçe dil bilgisi de yerleşiyor. Bu kelimeyi, bu cümle herhangi bir yerde görün, bu kağıdı gördüğünüz zaman, bu cümleyi gördüğünüz zaman konuyu da hatırlıyoruz. Konumuz neydi? Konumuz fiil, fail, mef'ul, mef'ul alakalıydı. Demiştik işte mef'ul yani üçüncü sırada olur. Ve e, mef'ulün en önemli alameti fethadır. Yani fetha olarak gelir dedik. E, failin yaptığı işten etkilenen şey. Ya biz ne diyorduk? Mef'ul diyorduk. Bu dersimizde bu şekilde. Arkaya bakacak olursak notumuz falan bir şeyimiz var mı? Yok. He, bir de demiştik ki eğer mef'ulümüz, şu mef'ulümüz e, açık bir zamirse, e, mef'ulümüz zamirse ve e, failimiz de açık bir e, isimse mef'ul zaruri olarak öne gelir. Yani darebeni bana vurdu, Es-Sadiki arkadaşım veya darebeni Hasan, Hasan bana vurdu şeklinde. Bu e, dersler sonunda şuradaki sayfalar var. Burada ne diyor? Sayfetü el el vahdeti el ham hamsune elli birinci sayfa diyor. elli bir. Burada hem bunu tekrar ederken e, sayıları da öğrenmiş oluruz. Hem de bu dersin konusu bu kitapta elli birinci sayfada demektir bu. elli birinci sayfadaki şu konudur. Yani diğer taraf değil de bu taraf tamamen özgündür. Bu tarafın e, konusu, ders konusu bu kitapta elli birinci sayfadadır. Herhangi bir yerde de mef'ulün bir konusunu bulup indirebilirsiniz. Ama bu kitaba bak, bakarsanız elli birinci sayfada bunu görürsünüz. Dersimiz bu kadar. İlerlik ay.